Tabii.
Nöroloji uzmanısınız.
Hı hı.
Şimdi bu uyku sorunlarında hastalarımız, bu konuda şikayet çeken izleyicilerimiz nöroloji uzmanına mı gidecekler?
Hı hı. Hı.
Siz bu konuyla ilgili bildiğim kadarıyla göğüs hastalıkları uzmanları, kulak burun boğaz uzmanları çalışıyorlar.
Hı hı. Evet. Multidisipliner çalışıyoruz. Uyku merkezlerine başvuracaklar. Uyku merkezi hekimi her konuda deneyimli oluyor ve kendi aramızda da bir araya gelip konuşuyoruz zaten hastalarımızı.
Yani sizin bir uyku konseyiniz mi var?
Evet, yani kendi aramızda kulak burun boğazcılarla, göğüs hastalıklarıyla, nörologlarla herkes iletişim halinde zaten. Uyku merkezine başvuracaklar. Orada psikiyatri de tabii işin içinde. Yani biz kardiyologlar da uykuyla ilgileniyor. Sonuçta hepimiz konuyu biliyoruz ve birbirimize danışarak götürüyoruz zaten.
Her hastada neresi hakimse orayı düzeltmek lazım hocam. Sebep evet de.
Değil mi öyle?
Yani hani kiminde çok ciddi psikolojik problemlerle geliyor.
Evet.
Libido kaybı oluyor, aile hayatları aksıyor, çok sinirli, sürekli kavga eden, uysal bir yapı değişmiş, iyi uyuyamayınca hırçın.
Şimdi aslında hayatın yarısı geçen bir dönem.
Tabii.
Hayatının en önemli kısmı aslında sıkıntıyla ve mücadeleyle geçiyorsa, yani herkes gündüze bakıyor.
Tabii.
Gündüz işte çok stresliydim, işte trafik şöyleydi, işte iş arkadaşımla kavga ettim.
Evet. Hı hı.
Böyle bir sürü bir spektrumda bir onları biriktiriyoruz.
Onları biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, biriktiriyoruz.
Aslında bunların tedavi edilmesi gereken yer gece ama hiç kimse gece ben uykuda şöyle uyuyamadım, bunları düzeltemedim deyip doktor aslında çok nadir gidiyor. Hep gündüzle ilgili gidiyor.
Bilinçlenme arttıkça ama zannediyorum bu konuda çünkü çok şey arttı.
Evet.
Çünkü bunun sonucunda hani böbrekler de etkileniyor. Protein kaçağından başlayın cinsel hayata kadar o kadar ciddi etkiliyor ki kan değerlerinizi etkiliyor. Her bir şey bozuluyor. Yani bir kan sayımından bile şüphelenip sende uyku apne olabilir denilen hasta grubu var. Hani daha riskli gruplar var ama bilinçlenme arttı. Yani benim uykuda sorunum mu var, uyku apnem var mı diye gelen hastalar da var.
Tabii.
Ben hani bundan memnun da oluyorum aslında. Demek ki bir rahatsızlığı var kişinin.
Ama bunu kişinin kendisi değil de hep yanındaki söylüyor genelde.
Genelde yani çoğunlukla kazalar da olabiliyor değil mi hocam?
Evet. Aa, tabii, tabii.
Yani en dramatik sonuç trafik kazaları.
Trafik kazaları. Çünkü gündüz yorgunluk. İkinci ana bulgu tabii şöyle sınıflayacak olursak bir gece olan bulgular var. Bunlar horlama, nefesin kesilmesi, nefes açlığıyla uyanma gibi ve idrara çıkma gibi. Bir de gün içinde olan bulgular var. Hasta dayak yemiş gibi uyanıyor. Yani uyudum mu uyumadım mı hiçbir şey anlamadım diye bizim polikliniğimize girerler.
Çok güzel bir tabir değil mi hocam?
Tabii dayak yemiş gibi uyanma, evet.
Evet, böyle sanki savaştan çıkmış gibi hissediyor her gecenin sonunda. Gündüz yorgunluk oluyor, uykululuk hali oluyor. Konuşurken uyuyabilen hastalar var. Yani sizinle gelip muayene olmak için geliyor. Soru sorduğunuz zaman küt diye uyuyakalıyor.
Hatırlamıyor değil mi bunu bir de?
Güzelce uyuyor orada. Bütün gün içi çok uykululuk oluyor. Hatta şoförler, kamyon şoförleri ve servis şoförleri, otobüs şoförlerine biz hep öncelik veririz polisomnografi tetkikinde. Çünkü kırmızı ışıkta uyuyanlar var.
Kırmızı ışık olduğu anda uykuya dalıyor. Çok ciddi trafik kazaları için ve diğer yaralanmalar için.
O zaman bazı meslekler için pilot, işte şoförler için ya da böyle
Tabii, tabii.
Kesinlikle. Çok çok önemli.
riskli işler yapan mesela bizim cerrahlar için de öyle. O zaman uykunun da bir çok ciddi düzenli ve gözlem altında olması mı gerekir?
Tabii, tabii.
Mutlaka, mutlaka.
Yani
Dikkat meselesi, konsantre olamaz çünkü.
konsantrasyonu bozuluyor gün içinde.
Bilişsel bozukluk.
Ya öğrenme bozuluyor, ders başarısı düşüyor bazı çocuklarda.
Yani bilişsel bozukluk.
Bir de aynı zamanda işte tansiyon gibi, ritim bozukluğu gibi, kalp krizi gibi, beyin felci gibi
Tabii.
Evet.
damarların bozulması, tıkanıklıkları, şeker
Değil mi?
Evet, şeker
hastalığının artması,
Son derece.
hastalığı tabii.
Kan değerlerinde bozulmalar, kalp yetmezliği, hipotiroidi belki, evet, libido kaybı maalesef.
yağların artması, kan değerlerinin bozulması, bütün tıbbın şikayetleri, libido kaybı, bütün şikayetleri de artırıcı, arkasında çok büyük böyle buzdağının o görünmeyen yüzü gibi çok ciddi bir şey var, uyku bozukluğu.
Evet.
Doğal olarak tabii şimdi ömrünüzün bir yarısını geçirdiğiniz kısımda savaşırsanız ömrünüz de kısalır.
Tabii.